Arkadaşlar sizinle şimdi çok kolay ve çok basit bir işlem yapıyoruz. Bu malzemelerimizi gösteriyorum. Bu bir tane tahta kalemi. Arkadaşlar bir saniye. Kaç tane lastik toka şöyle. Ve bir, bir tane de hmm, bakayım başka ne lazımdı? Hmm, başka bir şey gerek yok sanırım. Ha, bir de en önemlisi arkadaşlar. Dur bir saniye. Ee, en önemlisi, en önemlisi. Buralarda bir yer olmalı. Ha, orada arkadaşlar biz masa aldık da ondan arıyorum da. Dolaplarıma falan bakıyorlar tabii. Öyle şeylerim var. Ee, makasımı bulamıyorum. Ama makas alanlar üzülmesin. Makas alanlar da yırtı yırtı yapabilir. Yani ben öyle yapıyorum. Ama yırtılıyor ondan sonra kötü oluyor. Hemen tavanını çıkarmak için bir şey ihtiyacım var. Heh. Nana arkadaşlar çünkü tavanıyla işimiz yok. Tavanı yani boş. Heh, buldum ben. Şimdi kalem kutusunun içinden makas. Böyle makas da olur. Nasıl makas isterseniz öyle de olur. Şöyle. Kıt kıt tıraş ediyormuş gibi değil. Kesebilirsiniz. Şey yani ama şuradan bir çıkardım ya. Bana dur bakalım. Evet, biraz sonra da şey yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar annem de burada işte bir şeyler yapıyor.
Annem burada ne yapıyorsun?
Ha anne. Ben video çekiyorum hem de arkadaşlarıma göstere göstere yapıyorum. Ne yaptım arkadaşlar sürpriz olarak görecekler.
Hangi arkadaşlar?
Kamera çekiyorum ya. Evet arkadaşlar. Biz dönelim işimize. <laughs> Annem orada hangi arkadaşım diyor ya. Sizden bahsediyor. <laughs> <laughs>
Yapma Miri, Hürrem. Miri.
Bunlar çok şey bir kere. Pis. Yaramaz, usuz. Ana düştü. Şuradan da keselim. Arkadaşlar bir sürü etkinlikler ya bu videoda da gelecek. Bundan sonra çekeceğim arkadaşlar. Oyun alma videosu gelecek arkadaşlar. Bir tane oyun alma videosu çekeceğim. Sizin için. Bakın arkadaşlar. Eğer tamamı bütün şekilde güzel çıkarmak istiyorsanız şuradan kesin. Böyle yaptıktan sonra buralar kalıyor. Buraları tıraş ediyoruz arkadaşlar. Şöyle tıraş edilir ya erkekler. Tıraş olur ya. Büyük kocaman erkekler. İşte erkekler yaptığı gibi tıraş etsek güzel olabilir. Ben hemen tıraş edip geliyorum. Arkadaşlar bakın süngerim. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar önce ne yaptığımı söylemiyorum. Alıyorum. Burasından şurasına. Bakın şöyle kulak. Bu ne olacak? Merak ediyor musunuz? Merak ediyorsunuz. Hemen yapalım leydim. Ondan sonra öbür yerden de kulak yapıyorsunuz. Oraları biliyorsunuzdur. Çünkü siz e, daha önce iste görmüşsünüzdür belki. Ben hemen yapıyorum. Şu taraftan da kulak yapıyorsun ama biraz küçük oldu benim kulaklarım arkadaşlar. Olsun yeterince değil. Aha, aha, aha. Şaka yaptım arkadaşlar. Ben halledeceğim. Bir saniye. Bir şey bulaşmış da. Ben halledeceğim arkadaşlar. Uf. Al işte arkadaş. Olmuyor. Küçüksün. Hı, arkadaşlar şöyle. Küçücük olmayacak arkadaşlar. Küçücük lastiğiniz olunca çok yani niye yapamıyor? İnsan bir sinirleniyor arkadaşlar. Ama çok açınca yani falan çok açınca pek öyle, öyle bir sıkıntı yaşamıyorsun. Pek öyle sıkıntılarını yaşamıyorsun. Ama arkadaşlar yani bir gıcık oluyorsun önceden. Bir gıcık oluyorsun önceden bir.
Şu küçük kapıyorsun yani. Baksanıza. Şuna. Bu olmuyor. Bu güzel oluyor. Nasıl bir şey ben anlamadım ki. Çok da şey oluyor. Arkadaşlar ben bu lastikle bağlamayacağım. Kırmızılarla bağlayacağım. Çünkü arkadaşlar kırmızılar iyiymiş. Ah. Kırmızılar iyiymiş sanırım. Çünkü kırmızılarla. Ben kırmızı lastikle. Ben lastikli yapınca da iğrenç oluyor. Arkadaşlar ya. <laughs> Arkadaşlar ben şunu lastikleyip geliyorum. Arkadaşlar bakın. Çok tatlı oluyor. Allah. İşte ama dişte bir şey olmadı. Bunun şöyle şurasına şöyle basıcı yapıyoruz. Bakın. Böyle yapıyoruz. Şu kenar kısmı şöyle büküyoruz. Bu ayak kısmı da şu sivri olan yerlerde koyuyoruz. Şu şekilde olması gerekiyor. Çok tatlı. Evet, sonra arkadaşlar evet. Ayaklarından. Arkadaşlar orada çok tatlı bir şey olacak. Umarım beğenirsiniz. Pembe. Şu boyayı iyice bastırmanız gerekiyor. Boyaları çok güzel oluyor ki. O yüzden çünkü şöyle şöyle bastıracak arkadaşlar bak. Şöyle şöyle iyice bastır. Dişlerin çok tatlı bir hali oluyor. Hadi çift çocuğu gibi olacak gibi hissediyorum. Çok güzel olacak gibi hissediyorum. Avantajlı arkadaşlar bu biraz garip. Ee, bunu kapayım. Olan bir kalem. Neyse ben şunları gözleri boyayıp geliyorum. Arkadaşlar çok tatlı oldu. Arkadaşlar çok tatlı cilde gibi oldu. Çok şeker oldu gerçekten. Gerçekten çok tatlı oldu ya. Ben çok sevdim. Arkadaşlar umarım siz de beğenebilirsiniz. Şuna bakın. Çok tatlı bir şey. Yani e, beğenmeyen birisi varsa yani kendi bilir. Ben bunu kahverengi yaparsam çok mu tatlı olur düşüneyim. Bir bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar çok tatlı oldu. Bunny, bunny, mango. Ya, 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 Arkadaşlar bay bay. Bunu yapını gösterecektim. Bay bay.